Problemin ne ki Creeper?
Beyler sözünüzü kestim ama ben bir şey diyeceğim. Satmaktan vazgeçtim. <laughs> Lan!
Saçım şekil. Önümden çekil ulan. Aha kırıldı la.
Oha lan, ne yapıyorsunuz? Dur bir bakayım Ali oynuyor video atmış mı lan? Bir şarkı da dinletmediniz lan. Nereye gitti la bu CD? Diamond 3 milyar olmuş. Of be. Hay ananı.
Ana bu ne la? Minecraft var mıdır la bunda? Aha buldum. Kaldır lan elleri.
Ben niye korkuyorum ki? Benim kılıcım daha büyük. Asıl sen kaldır lan elleri. Oğlum ne yaptın ya? Gene gaza yedim be. Bana da öyle geliyor. Hadi. Nereye gidiyorsun lan? Gelsene domuz, nereye gidiyorsun? Of ya, yemedi numarayı. İlerideki madende sıkıştırıp öldürecektim. Etini alacaktım. Of. Sağ ol. Nasıl attın lan yine?
Ne yapacaksın?
Öylesine sordum.
Çocuk dünyaya yeni gelmiş. Bir şey almak istedi. Zümrüt karşılığında verdim.
İnşallah yine kazıklanmamışındır. Hadi bay bay, ben eve gidiyorum.
Tamam hadi bay bay.
3 veriyorum, inelim. Aa, inelim dedim, uçalım demedim. Aa, yerde bir sürü eşya var. Kim attı lan bunları? Yukarıdan mı düşüyor acaba bunlar? Topla topla topla.
Biliş biliş biliş.
Şimdi ne yapacağız?
Kıracaksın.
Neyle?
Elinle.
Deneyeceğim. Buna bir saat vursam yine kırılmaz ya.
Devam et.
Of, tamam.
Vur vur sert vur.
Aha kırıldı. Oley, kırıldı. Bu ne ya? Aa, yanıyorum lan. Su getirin ha. Aa. Lan yanıyorum, yanıyorum. Lan yanıyorum, yanıyorum. Aha su. Oh.
Ne yaptın lan eve?
Ejderhanın biri ateş püskürttü.
Emin misin?
Evet.
O ejderhanın ta...
Oley, eğlence başlıyor. Ay düşüyordum. Şov yapacağım diye ölüyordum az kalsın ya. Şunu şöyle taktık mı tamamdır. Heh, oldu. Geliyorum köylüler.
Bırak zümrütü, zombi geliyor lan. Kaç! Çekil! Yapacağınız yolun.
Ben kaçıyorum.
<laughs> Nasıl da korktular ama, nasıl da kandılar.
Bu gölge ne ya? Hay anasını babasını.
Köylüleri korkutan zombi sensin demek.
Dur dur, ben zombi değilim.
He he.
Hey bro, bak ne buldum.
Vay, tohum bulmuşsun.
Wow! Ekiyorum şimdi.
Ölene kadar beklerim, sorun yok.
Bir hafta sonra.
Aha lan büyüdü valla.
4 ay sonra. Bir yıl sonra. Hadi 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 hadi. Bir dahakine kemik tozu kullanalım.
Tamam.